bin dokuz yüz yirmi iki yazında Türk ordusunun Yunan cephesini çökertmesi İngiltere'nin tüm hesaplarını alt üst etti. Yunanistan artık bir vekil güç değil, başarısız bir müttefik haline gelmişti. Türk ordusu Çanakkale yönünde ilerlerken Lloyd George, boğazları korumak bahanesiyle savaş hazırlığına girişti. Ancak ne Fransa ne İtalya bu kararı destekledi. Fransa, yeni bir Türk-İngiliz savaşı Avrupa barışını yok eder diyerek askeri birliklerini çekti. İtalya, bu İngiltere'nin kendi sorunudur diyerek Boğaz bölgesinden sessizce ayrıldı. Artık İngiltere Çanakkale'de tek başına kalmıştı. Çanak olayı İngiltere'nin yalnızca dış politikasını değil, iç siyasetini de sarstı. İngiliz kamuoyu yeni bir Türk savaşı mı diyerek hükümeti eleştirdi. Gazeteler Yunanistan yüzünden dünya barışını tehlikeye atıyoruz manşetleri attı.